Savaşı'nın kaderinde bir dönüm noktasıdır. Bu muharebeyle Anadolu'nun bağrından doğan yepyeni bir Türk devletinin varlığını dosta, düşmana süngüyle kabul ettirdi. Bu savaşta yenilen düşman ordusu bir daha yönünü doğuya çevirememiş ve bir yıl sonra da İzmir'den denize dökülmüştür. iki yüz elli aşkın subay olmak üzere beş bin yedi yüz on üç vatan evladı bu savaşta şehit oldular. Bu topraklara karıştılar. İstiklal anıtına vücutlarını malzeme diye hibe ettiler. Vatan oldular. Telli duvaklı gelinler dul kaldı. Saçı süpürge analar, gözleri yaşlarla dolu, vatan sağ olsun diye teselli buldular. Bir kerecik baba diyememiş yetim yavrular, ana üzülme, ben varım dediler. Aziz şehitlerimiz, bu topraklar, bu vatan bizim için bir kez daha kutsal. Çünkü bağrında sizler varsınız.
Ben Mehmet. Mülazım-ı Sani Mehmet. İşte şu tepeden taarruz ederken şehit oldum. Vatan sağ olsun. Kurşunlar yağıyordu gökyüzünden toprağa. Ağlıyordu gökyüzü. Yıldızlar ağlıyordu. Düşerken hepimiz birer birer toprağa. Bizi her andığınızda yanınızdayız. Onun için buradayım. Bugün düğün günüdür. Bugün şanlı Türk milletinin tarihe vurduğu silinmez damga, bağımsızlığın ilk günüdür. Ağıtlar yakılmasın, şenlikler düzenlensin, kahramanlık destanları anlatılsın kulaktan kulağa ki, ışık olsun gelecek nesillere. Bizler şehit olduk diye üzülmeyin. Unutmayın ki sizler bizi hatırladıkça biz bu toprakların her zerresinde sizinle birlikte yaşıyoruz. Şehitler ölmez, bölünmez bu vatan. İşte doksan yıl sonra bile şehitler ölmedi, bölünmedi bu vatan. Kanımızla rengini verdiğimiz al bayrak dalgalandıkça da yaşamaya devam edeceğiz. Bir Mehmet şehit olmuş ne çıkar? Bir Mehmet feda olsun! Yeter ki vatan sağ olsun!